Konut fiyatları gündemden düşmeyen bir konu. Sebep fiyatlarının sürekli artması malum. Hatta emekli olunca iki göz ev alabilmeyi hayal edenlerin bunu bir kenara bırakmalarına rağmen acaba fiyatlar düşer mi beklentileri de var. Bu nedenle de gündemde ve dolaylı olarak bundan etkilenen, konut fiyatlarından etkilenen kiralar. Türkiye İstatistik Kurumu Eylül ayı inşaat maliyet endekslerini ve konut satış istatistiklerini açıkladı. Buna göre geçen yıl Eylül ayına göre inşaat maliyeti %120 arttı. Böylece konut fiyatları düşebilir umudu zayıflamış görünüyor. Bir de mecliste gündeme getirilen bir veri var. Gelirle konut fiyatı arasındaki makas. 12 yıl içinde orada durum daha da düşündürücü oldu.
Türkiye İstatistik Kurumu'nun Eylül ayı inşaat maliyet endeksine göre inşaat maliyetleri Ağustos ayına göre %1,7 arttı. Bir önceki yılın Eylül ayına göre ise artış yaklaşık %120 oldu. TÜİK'in hesaplamalarına göre inşaat girdilerindeki kalemlerde veriler şöyle. Malzeme endeksi aylık %2,07, yıllık %133,40 oldu. İşçilik maliyetinde ise aylık olarak azalma var. Oran binde 7. İşçilik maliyeti yıllık olaraksa %84,04 artış gösterdi. İnşaat maliyetlerindeki artış Türkiye İstatistik Kurumu'nca hazırlanan grafiğe göre böyle yansıdı. İnşaat maliyetleri 2020 yılından bu yana sürekli yükselişte. Ancak en hızlı artış 2021 Ağustos ayında başlıyor. O dönemlerde %40'larda olan artış Ekim 2022'de 3 misline ulaşıyor. Bu veriler konut fiyatlarındaki düşüş beklentilerini zayıflattı. Eylül ayında konut satışlarında yaklaşık %10 düşüş gözlenmişti. Ağustos ayında yaklaşık 123.500 konut satılırken bu sayı 113.400'e inmişti. Bu arada Merkez Bankası verilerine göre 2010 yılından bu yana gelirlerle konut fiyatları arasındaki makas 12 misline ulaştı. Bu konuyu meclisteki komisyon çalışmalarında gündeme getiren İYİ Parti Milletvekili Zeki Hakan Sıdalı, 12 yılda ortalama konut fiyatları 12 katına çıkmış. Peki gelir bu kadar artmış mı? Artmamış diye konuştu.
Cumhuriyet Halk Partisi'nden geçici ihraç edilen ve sık sık gündeme gelen Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan yine liderine yönelik bu kez eleştiriler yaptı. Tanju Özcan, CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun İngiltere ziyaretinde Eski Taraf gazetesi yazarı Amberin Zaman'la görüşmesini eleştirdi. Taraf gazetesi 15 Temmuz öncesinde epey gündeme gelen bir gazeteydi. Hatta FETÖ ile ilgili olarak gündeme gelen bir gazeteydi. Peki Amberin Zaman da orada yazardı. Amberin Zaman'la ilgili olarak ne dedi? Helalleşmek güzel ama herkesle helalleşemezsiniz dedi Tanju Özcan Genel Başkanı ile ilgili olarak. Ayrıca Kılıçdaroğlu'nun başörtüsü girişimini de sonuçları açısından eleştirdi.
İngiltere'ye niye gitti? İngiltere'de kimlerle görüştü? Bilmiyorum.
Kemal Kılıçdaroğlu İngiltere'de Taraf Gazetesi eski yazarı Amberin Zaman'la buluştu.
Dersim katliamı.
CHP'den geçici ihraç edilen Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, CHP liderinin Zaman'la görüşmesine yakıştıramadım diyerek tepki gösterdi.
Dersim katliamı falan değil. Dersim'de bir ayak... Amberin Zaman ile fotoğraf paylaşmasını ben Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'na yakıştıramadım. Helalleşmek güzel bir şey ama herkesle helalleşemezsiniz. Biz PKK ile nasıl helalleşeceğiz? Olmaz böyle bir şey. Yani helalleşilemeyecek şeyler var.
Özcan eleştirilerini Kılıçdaroğlu'nun başörtüsü çıkışı üzerinden sürdürdü.
Doğru çıkışları var, doğru işler yapıyor. Ama bazen de kamuoyunun anlamadığı, niye yaptı şimdi durup dururken kardeşim dediği çıkışlar da yapıyor. Mesela başörtüsü meselesi.
CHP liderinin önerinin siyasi sonuçlarını öngöremediğini söyleyen Özcan, bu konuda anayasa değişikliğine karşı olduğunu da belirtti.
İnsanların ne giyeceğine veya ne giymeyeceğine kimse karışamaz diyor. Yarın bir bikinili kadın geldi iş yerine. Ne yapacaksın? Anayasal güvencem var benim dedi.